Girsen katlaca artık da girsek videoya.
Çok güzel bir şeyle geldik.
Hayır.
Nasıl?
Çok güzel bir şeyin diyetiyle geldik.
Daha da güzel yani.
Daha güzel değil ama.
Daha güzel. Yani yerken ama Allah'ım ne çiğnedim be ben bunu bugün demeyeceğiniz bir şey.
Tamam. Demeyeceğiniz bir şey. Ne yapıyor anlat? Dubai tatlısı.
Dubai çikolatası tatlısı.
Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. O gördüğümüz viral chocolate var ya, chocolate. Onun neyini yapıyoruz? Diyetini yapıyoruz.
Diyetini.
Her şeyini biz hazırlayacağız. Özellikle gidip Antep fıstığını aldık. Neyse videoya başlayalım. Videoya başladıktan sonra zaten hepsini teker teker sizlere anlatacağız. Umarım keyifle izlersiniz. Sizleri çok seviyoruz bu güzel günün enerjisinde. Umarım <laughs> keyifle izlersiniz.
<laughs>
Videomuz başlıyor. Like atmayı ve abone olmayı ne yapmıyoruz?
Unutmuyoruz.
Bugün tamamı başlansın. Evet, şimdi Antep fıstığımızı gittik aldık. Şimdi sizlere canlı canlı, kanlı kanlı burada Antep fıstığı pişirip Antep fıstığı yapacağız.
Yani krem şey bulamadık adını.
Yani fıstık ezmesi yapacağız sizlere. Hemen hızlıca başlansın. Çikolatimizi buraya alalım. Sen yanında tamam. Önce bunu ısıtacak. Bunu da ısıtmamızın sebebi ne arkadaşlar?
Kolay dönsün.
Yağının çıkması. Hayır, yağı çıkacak şimdi ve yağı çıktıktan sonra daha şey olacak. Normalde buna yağ ve şeker falan kollar yapılırken biz buna belki bal koyabiliriz.
Evet.
Koyulum bal. Yoksa balsız yapalım zaten.
Olabilir birazcık.
Çünkü çikolata da diyet olduğu için şeker biraz alalım. Bak hiçbir şey kalmadı. Böyle gollum gibi kaldım gollum. Anladın ya, biraz şeker olsun, bir bak bir kaşık.
Tamam ya, bal koruk, balcık koruk.
Ver hadi balı. Şimdi koymayacak zaten ama. Ne, ne oldu aşkım?
Dövmem çok kaşınır.
Dövme. Bu arada yeni sponsorumuz Özel Tattoo'ya dövmelerden dolayı çok teşekkür ederiz. Özel üç tane dövme yaptılar. Ben de yapacağım.
Adanın en iyi dövmecisi.
Bu arada aynen öyle. Ona da ona ay, <laughs> bütün dövmeler kendi isminde.
Kesinlikle bütün dövmelerim özel tatu.
Gitti eniştesini de kendi isminde seçti.
<laughs> Ben seçmedim, ablam seçti. Ben.
Bu arada Özel Tattoo dediğimiz Trodos'a gittiğimiz, görmek isterseniz oradan görebilirsiniz.
Evet. Trodos videosunda
Kendilerine aynen Trodos videosu burada çıktı şu an. Çok güzel bir sponsorluk. Ben de dövmelerim olacak. Yenile dövmeler yapmaya başlayacağım.
en fazla benim.
Buldum yedi sekiz. Kaç tane dövmen var?
Çok tane dövmem var.
Benim de unuttum sayılarını. Bir gün sayalım. Yazdılar bize dövmelerinizin anlamlarını, bizi tanımak isteyen çok insanlar bize bizi on bin abonede YouTube on bin aboneye özel kendimize kendimize şey sadece anlamlar değil, bize soru sor, bizi tanımak isterler, bize soru sorsunlar.
Ne? Aa evet. Anlamlarını şey yapabiliriz. Tamam olur.
Saçlar gene her zamanki gibi açık. Bilmez şu bir düşerse çok kötü günler bekler kendini. Hiç.
Aman çok korktum.
Bu ne için kızarmaz? Antep fıstığı dünyanın en güzel şeyidir.
Çıkarır yağcığını.
Tabii ya, o yağı çıkar şimdi onun. Sen bize... Yok, bunu şimdi ezme haline getirmek için biraz sıvı yağ yerine bir zeytinyağı kullanalım.
Evet. Kokonat yağı.
Coconut oil.
Dedim, artistik yaptım ha, çok korktum ha.
Yok.
<laughs> Var.
Ver coconut yağını çıkart bura. Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. Bu ne zaman anlayacak kızardığını?
Adeli gönlüm ne verirse de seni aldatamam.
Bunun bunun olduğunu ne zaman anlayacak?
Bana sorar.
Çikolatamız. Bu arada getir çikolatayı göstereyim hangisini kullandığımızı. Kapağını da görsünler.
Getiremem. Çünkü çöpe attım.
Şu
Garsiz.
No, no more sugar brother. Sugarsız bir şeycikleri ayarlayın. No sugar. Evet, koydum ben mari usulü. Bu erisin yavaştan. Sıcak suyumuzu koyduk. Ocağımızın altını açtık. Bu erisin, kaplarımıza koyacağız. Bir tane yapsak yeter değil. Zaten diyet değil.
Yeter.
Diyet olarak yiyecek bunu.
Evet. Evet.
Bunun diyetini ilk biz yapıyoruz. Ha, dünya çapında bu tatlının diyetini ilk bizim kanal yapıyor.
Dövmenin kaşıntısını anlatamam yani size.
Çok keyifli bir şeydir ya. Ben çok ben ben vurarak kaşırdım.
Hiç keyifli değil, kaşıyamazsınız da.
Böyle.
Evet, onu atmayacak şimdi onun içine.
Neyi? Kavrulmadı bebeğim. Önce bunu şey yapacağız.
Ha, ok.
Eritecek bunu. Ha bak.
Hadi bırak o zaman, ben biraz karıştırayım.
Hadi karıştır.
Canım sıkılır böyle.
E ben de, ben de bunları kadayıflara ezeyim.
Küçülteceksin kendini.
Bunlar da kadayıflar, içine koyacağımız tel kadayıfı. Derler buna.
Evet, tel kadayıfı.
Tel kadayıfı. Tel kadayıflarını önceden ezin. Çünkü bunları da kızartmamız gerekecek. Neyse, o donarken şimdi biz halledecek bunları. Bu şekilde ezilsinler. Bir önceki kamerayı neden kullanmadık aşkım bugün? Yeni aldığımız kamerayı.
Şikayet ettiler.
<laughs> Çünkü çok kişinin başı dönmüş. Bir
Biz de dedik ki onu dışarıya bırakalım.
onu zaten biz dışarısı için aldıydık.
Evet.
Benim heyecanım yüzünden kullandık onu.
Evet, Tuğman'ın bir huyu var. Bir şeyi aldı mı o saat, o saat onu kullanması lazım. İnsan çatladır.
E mecburum.
Nasıl yani?
E mecburum yeni yeni bir şey aldığım zaman ben ben yeni bir ayakkabı, yeni bir tişört ya da yeni bir herhangi bir şey, cüzdan, yeni bir çanta ya da
O anda ya yani. Yani onu giysin diye neredeyse bizi gece saat on iki değilim. <laughs> Aldı tişörtü giyecek, sokağa çıksın adam, çatladır beni ya.
çık çık çıkmam lazım, yoksa kendimi kötü hissederim. Yeni aldığım bir şeyi hemen o gün giyip çıkmam lazım.
Beş para.
Ne yapayım? Ben böyleyim.
Bu eridi.
Ben böyle. GirBiBak, özel bir klip yapalım mı? Şarkı yapalım mı size? Herkes şarkı yapar. Autotune'u indireceğim bilgisayara. Bütün gün bilgisayar şarkı söyleyeceğim.
Ha öyle, çünkü bu bedbaht seslerimizden bizi bir kere daha.
Beni kaybettin, beni kahrettin.
Ben tutacağım, sen dökeceksin, okey?
Hepsini dökmeyecek ha. Alt kat yapacak kendine. Getir.
Çoşu.
<laughs> Hep beraber koy, tamamdır. Şu şekil gösteremiyorum. Alt katına alta şey yaptık. Bunu şimdi difrize koyuyoruz. Kaldığımız yerden devam bunu kavurmaya.
Aman ne güzel tüter aşkım. Kaşık kaşık yerim ha kendini.
Antep fıstığı aşkım. Türk olmakla en çok gurur duyduğum şey Antep fıstığı, kebap. Erik çok güzel bir dünyadır ha. Yeşil tuzlu.
Çok güzel tüter.
Allah'ım çok güzel kokar ya. Evet. Mikserimizin içine alalım. Evet.
Ben bir yardımcı olayım.
Kaşıkla ortala kendini dök. Evet.
Haydi çocuklar okula.
Kokonat yağı koyalım biraz. Kaç? Bir kaşık böyle. Bir tatlı kaşığı kokonat yağı. Maksat o kıvamı verebilelim. Anladın? Anladın. Çikolatanın altına bir şey sürmeyelim.
Ne gibi?
Yağma hiçbir şey sürmedik.
Olmaz.
Çıkmazsa şimdi kaptan.
Çıkar ya herhalde.
Abarttım. Bir tane bal böyle çok diyette olduğumuz için çok böyle abartmadan böyle öyle bir kaşığın şeyiyle. Evet. İstersen yıkayayım bu çikolata şeyini de onunla koyalım.
Hmm, evet. Çok güzel. Bunu da at tekneye.
Çikolata çok acı ha. Acı değil de hani böyle yuttuktan sonra burada bir bitterin.
Bitter değil aşkım, şekersiz çikolatadır.
Ne için acı bu kadar?
Sana öyle gelir alıştın diye. Dur da yutkunmaktan bir hal oldum ha ben.
Evet, kıvamını da göster. Şu an video çekerik.
Hmm, evet.
<laughs> Unutur hep video çektiğimizi.
Nasıl göstereyim?
Böyle.
Böyle.
Bırak. Ben yapabilirim.
Hmm.
Bu arada üç yüz, üç yüz yetmiş gram, dört yüz gram bir şeydi bu. İçindeki. İyi çıktı yani, az değil. Değil.
Evet.
Ama bu senin makinede böyle şeyler yapılmaz. Çıkmaz çünkü. Kalır çok, zayiat çok olur. Lan şey burayı ben nasıl alacağım?
Ben alırım. Sen devam et de ben hallederim.
Şimdi sırada tereyağımız. Şu an videodaki tek zararlı şey bu. Gerçi tereyağı da zararlı değil. Çok yemediğiniz sürece bu kaç gram? on gram. Çok da bir şey lülü yani. on gram. Yağımızı ben eldiven giymedim bu arada. Ne için onu öyle giymedim bilmem ama.
E ne olacak? Eldiven giymedin de.
Evet. Gel sen karıştır ben ya da bırak.
Ben yapayım hadi, çok severim ben bu işlemleri.
Hadi. Erit. Altını yakmadık.
Evet, güzelce kızart bunları bebeğim. Şimdi tahin bundan. Şimdi yaptığımız ezme.
Yani baktığında çok da sağlıklı bir şey değil ha bu. Sağlı sollu kokonat yağı koyduk, tereyağı koyduk.
Tereyağı zararlı bir şey değil ki aşkım.
E tamam da yağ mixlemesi yaptık biz.
Yeteri kadar yeteri kadar yedin. Kokonat yağının kalorisi kaçtır? Sıfır.
Uf, kaloriyle de saçmalama aşkım, hiçbir şeyin kalorisi sıfır değildir.
Kokonat yağının sıfır değil kalorisi. Ben kokonat spreyi kullanırken mutfakta sıfırıdır.
Sıfırdır kokonat. Sprey. Tamam sıfır. Niçin sıfırdır? Çünkü spreyle fıs den kendine. Fıs.
Tamam da sıfır yazamaz. Belki ben büyük tava şey yaparım. Yaparım belki.
Tamam.
Kızarırlar.
Fena değil. Demek bu Dubai'nin şeyidir.
Tatlısıymış Dubai.
Tatlısı.
Dubai çikolatı derler işte, bilmem. Dubai'nin çikolatı işte. Bir dakikacık. Çok bu kadar hızlı yapmaya devam edersen kızarmayacak hiçbir zaman. Bunu bırakman lazım kızarmasını istersen. Buz, o şey kaç dakikada donacak acaba? Evet, Instagram'da elli bine adım adım ilerliyoruz. Son üç bin kişi kaldı. Instagram YouTube'dan daha hızlı ilerler.
Evet.
Sizler de Instagram'dan güncel durumlardan haberdar olmak isterseniz bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram'dan YouTube'a gelmezler ama. Instagram'da kalırlar, Instagram'dan YouTube'a gelmezler.
Çünkü üşenirler herhalde.
elli bin kişi Instagram'da hepsi gelse düşün.
Aman hadi yahu siz de gelin. Ezdiniz bize canımızı.
<laughs> Öyledir ama yavaş yavaş. Bence merdivenleri tek tek çıkmak daha başladın gene galiba ne güzel renk almaya başladı. Gene dokunu.
Benim sayemde oldu.
Sen sen de değil bırakırsan olur. Gördün? Bekleyince nasıl kızarır? Evet, bu tamamdır ha.
Video başlamadan bana ne dedi bilir misiniz? Durgunlaş. Da edit yapamaz mı?
Çok
Çok coşuk olurmuşum da edit yapamazmış.
çeker video şu an.
Çeker.
Sen coşuk olduğunda çünkü çok zor olur bir şey edit yapmak. Kısaltın ateşin.
Sahin. Aha yandım.
Tahin.
Koduk. Şimdi yolla gelsin şey ezmeyi.
İki kaşık da bundan koydum. Bir kaşık daha koydum. Evet.
Şimdi bunun altını kapayalım bence artık. Tabii ben burada kapat.
Yok koy burada yap. Isınacak. O da bu ısınıp hepsini kapsaması lazım. Sağlıklı Nutella da yapalım.
Sana yalvardım yapalım diye ve yapmadın adam.
YouTube videosunda aşkım.
Ya.
Boş ne için yapayım? Bir işe yarasın hadi sağlıklı Nutella yapalım altına. İstersen devralabilirim yapamıyorsan.
Hadi gel de parmacıklarım yandı.
Ne için kapattın altını?
Sıcak kaldı.
İnşallah beğenirik ya. Diyet ne zaman bitecek bu diyet? Hiç bitmeyecek herhalde. Biter değil elbet.
Sal diyet diye düşünme be aşkım.
Bu arada biz bunu biraz çok yaptık ha.
Ha fark ettim. Yani hep böyle yaşamamız lazım aslında. Acı gerçekler nokta com.
Evet, bu hazır. Ama
Hiç sallamadı beni, fark ettiniz dayı.
bu kadar kısa sürede kaç dakika oldu? on otuz altı.
Kaçta koydun?
Bilmem, bakayım geleyim.
Bak gel hadi bakayım.
Chocolate burada. Evet. Şimdi bebek buna.
Goda en son bastıralım bebeğim. Tamam, ver bana bir dakika. Evet.
Tamam.
Evet.
Biraz daha bas. Hem kenarlarını al da.
E bas.
Aferin asker.
Hadi ver. Tutabileceksin.
Biz ahçıyık ha.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman. Hadi. Donsun.
Götür beni gittiğin yere. Nasıl göster? Neyse çıkınca görürsünüz.
Çıkınca.
Hamburger misali. Siz öyle düşünün. Bekleyeceksin beni.
No.
Bekle de geliyorum. Geleyim.
Saç baş düzeltme bir iki.
Yüreğimde.
Dedin ki oldu.
Bekle, güzel aç.
Çok heyecanlı.
Burası Instagram'da patlayacak. Güzel aç.
Nasıl güzel, nasıl güzel açabilirim?
Neyse hadi sen aç. Oo. Değil.
İlk ısırığı ben atayım.
Bekle. Çok güzel oldu. Döndür bir kendini buradan. Böyle. Çok güzel oldu ha.
Bırakmaz be yeğenim, çok güzel oldu der, çevirir kendini.
Hadi ısırı al sen. O ses de çıksın. Konuştum salak gibi. Güzel. Güzel. Ağzımız. Gır da bir bana da bir parça. Hadi. <laughs> Gır da bir parça da bak. Gır da bir böyle gır kendini.
Aşkım.
Hı. Hmm. Hmm. Biraz şekerli olsaydı bu bilin ne güzel olurdu. Kıvamı çok güzel. Hmm. Bunu
Ben
bu
kafa atacağım şimdi çikolataya.
arasına yaptığımız yeri hatırlarsınız değil. Ona siz şeker koyun. Da görün nasıl güzel olur.
Kesinlikle hiç gerek yok.
Bu arada diyettekiler yapsın.
Bu
O birileri yap, diyette olmayanlar normal yapsın.
bence direkt bunu yapın. Her türlü gideri var. Çok güzel.
Yani
Bence bu yani şimdi senin bu tatlı şeyini, tatlı şeyini almaz.
beklemezdim bu kadar güzel olsun. Ben bunu hep yiyeceğim ha. Ne mi? Alır.
İsteğini e, boş yapmayalım o zaman.
Alır. Aynen aynen.
Gereksiz kalori gerek yok.
Ama
Şekere hayır.
Beklemezdim.
Bir de şey ne yapalım bilir misiniz? Eğer isterseniz bir de diyet poğaça yapalım.
Bana benziyor ona. <laughs> Onlar işte yapacak.
Evet. <laughs> Diyet poğaça da yapalım.
O nasıl? Hamur kullanmadan nasıl olacak? Hı?
Sürpriz.
Tamam, şöyle biraz da keserek buraları.
Nasıl yani başkım? Yulaf kullanacağız un yerine. Bilin ne güzel olur.
Bilirim. Çok kötü olur.
Sen beş para etmen be adam.
Açtın sesini.
Ne korkudun beni? Evet.
Bir saattir video çekmeyi unutmuş olabilirim. Hı? On numara beş yıldızdır bu.
Evet, benimkini alamam ha. Onu söyleyeyim sana.
Biraz sonra alacağım.
Hayır.
Sen videoda hepsini yemeyin diye istemem.
Bu benimdir. Bunu tekrar difrize koyacağım.
Bir günce koyma gerek yok. Buzluğa koyup muhafaza edebilin, erimez bu saatten sonra, çikolatadır.
Difrize koyacağım. Daha soğuk olsun diye.
Tamam.
Gıcıksın ha gene bugün.
Çok.
Güzel değil, buranı sil.
Mm-mm.
<laughs>
Biraz daha şekerli olabilirdi.
Hayır aşkım, gayet şekeri iyi.
Ya şekeri, şeker isteğimi aldı ama içine en azından
Gerek yok bence.
dediğim gibi diyette olanlar
Ya o şekeri çok severseniz zaten bunu yapmayın. Orijinalini yapın.
ve diyette değilseniz,
Aynen öyle. Aynı, ben ne dedim?
diyetteyseniz de böyle yapın. O iştahımı aldı yani benim. Bal koyduk içine, koyduğumuz bal ve tatlandırıcı var çikolatada ama.
Yani bunu babam gibi birine versek kafamıza vurabilir.
Evet, o çok şeker sever çünkü.
Babam çok şeker sever. Nutella'nın üstüne pankek.
Buranı sil istersen de biraz çikolata.
Ne var? Esil. O nasıl?
Çizgi şeklinde nasıl böyle yapıştırdığında sonra yedin?
E yüzüm kadardı zaten.
Güzel ama. Yani yenir. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Dubai Chocolate. Dubai'nin meşhur çikolatasını biz yapmazsak olmazdı.
Çok güzel ama.
Evet. Ben pek birleştiremediydim kafamda bu lezzetleri ama güzelmiş.
Ay buram çikolata oldu. Yani bunun diyeti bu kadar güzelse orijinali aynen.
Orijinalini hayal edemiyorum. Hayal edemiyorum.
Yani muhtemelen
Bunu sütlü çikolatayla falan yapsaydık bilin ne olacaktık şimdi.
akıp akıp giderdik ama gerek yok. Bu da çok güzel.
Evet, bu da güzel. Yani lezzetli yani. Biraz şeker kaldırdı ama tekrar, tekrarlamayacağım aynı şeyleri.
Hala daha söyler.
Anlamışsındır diye düşünüyorum.
Anladık.
Mesaj aldın inşallah.
Aldık.
Orijinalini de yapalım mesajını.
Yaparık.
Orijinalini zaten orijinalinden aynıdır. Sadece çikolata şekersiz kullandık.
Evet ve içinde ekstra olarak.
Sıvı yağ yok. Biz onun yerine zeytinyağı kullandık.
Onlar da sıvı yağ koymaz ki.
Sıvı yağ koymazlar.
Ben görmedim hiç.
Tereyağında yaparlar. Ben sıvı yağ da gördüydüm. Kavurdular şey. Tereyağında da gördüm ama şeyde de gördüm. Sıvı yağda da gördüm. Evet. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyif aldınız. Yani Böyle videoların devamını isterseniz ne yapmanız gerektiğini bilirsiniz. Zaten yemek videoları sevilir bizim kanalda. Yemek kanalı olmaya doğru yavaş yavaş adım atarken olmadığımızı hatırlatacak size ve çok güzel içerikler, sürprizli içerikler çok yakında.
Geliyor, geliyor.
Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz
Kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın.
ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Esen kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.
Bunu koyun buzluğa.
Tamam. Bir ısırık da koy.
Vermem. Sen yedin hakkını.
Tamam.
Senin benim yemeklerimden derdin ne ama sen kendinkini bitirin de benimkilerine çöken.
Bu kadarıydı. Tamam. Bu kadarıydı. Ben bu kadarcığını yedim. Dörtte üç.
Ne kadar cığı.
Dörtte üç orada durur.
<laughs> Tamam hadi al bir ısırık. Gene kandırdı be beni.
Dört. Dörtte üçü burada durur.
Başka yok.
Onu beraber yiyeceğiz.
Hayır. Bu benim.